Efendim Gamers Kral Oyna'ya Futbol 25'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu hafta oynanacak bir karşılaşmayı oynatacağız. Göztepe Antalyaspor maçı sizlerle olacak. Bakalım kim kazanacak? Söz spikerlerde keyifli seyirler diyorum.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Sağ oynuyor. Erdal rakip kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Şutu gönderdi ve top boşta kalıyor. Geri çeviriyor. Larsson güzel uzaklaştırdı. Koray Günter. Şansını deneyecek. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Oo, top kendi ağlarında.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Evet. Göztepe 1-0 öne geçti.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki. Ve müdahale geldi. Kaleye! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Çok güzel fırladı. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Antalyaspor skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Fırsat yarat. Büyük şans. Gol! Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Karşı atak başladı. Larsson. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Karar köşe vuruşu. Kullanacakları ikinci korner bu. Uzaklaştırmayı başardı. Ani bir kontratak şansı. Pasını verdi. Kurtulmayı başardı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Larsson. Kafa topuna çıkıyor. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Top kalecide. Van der Streek. Güzel hamle. İlerleyecek bir yol buldu. Şut şansı. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Defansın arkasına kontratak şansları var. Sağa doğru hedefini bulamadı. Karşı atak gelir mi? Güzel yakaladı. Erdal Rakip. Aradan bir pas. Larsson tek başı ve şut! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Teknik direktörün tepkileri her şeyi anlatır cinsten. Kesinlikle gol bekliyordu.
Van der Streek. Net ve isabetli paslar. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Pas isabetsiz. Bahadır Öz tehlike yaratabilir. Vurdu, gönderdi. Ve orta geldi. Larsson şimdiden bir golün mimarı. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. İlerlemenin yolunu buldu. Erdal Rakip topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Erdal Rakip koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İleriye doğru oynuyor. Aradan gönderiyor.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Taç kullanacaklar. Top uzaklaştırıldı. Kaluzinski. Sağ kanada oynadı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Bünyamin Balcı çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Hedefini bulamadı.
Two added minutes has been indicated.
Topa ilk kim yetişecek? Erdal rakip alçaktan gönderiyor. Kontratak fırsatı. Öne doğru. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Please welcome everyone, our lads. Substitution on the field, number 24, number 7, coming on the field, number 12, Kobayashi, number 99.
Devreyi tamamlıyoruz. 2-1. Karşılaşma devam ediyor. Kaluzinski. Larsson. Yakalayabilir. İşte şu. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Fofana bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Bünyamin Balcı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Enfes oynadı. Çok iyi koştu. Mükemmel zamanlama. Erdal rakip. Geçmeyi başardı. İyi oynadı. Alçaktan süratli bir son vuruş. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Sert bir çekişme. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve top havada. Van de Streek. Larsson ilerlemeyi başardı. Olmadı. Topu kaptırıyor. Larsson nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Sıyrılabilecek mi? Ve şut geliyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Topla güzel ilerliyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor. Kafayı vurdu. Ve top ağlarda. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The attendance for this match was
Evet, skor yeniden eşit.
Şimdi ne olacak kim bilir ama bunun son gol olacağını hiç sanmıyorum.
72,306.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Erdal rakip ilerliyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve top ortada. Top kalecide. Van de Streek. Oyunu iyi açtı. Açıkta yakalıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Karşı atak şansı. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitutions taking place.
Bünyamin Balcı. Bünyamin Balcı faulü almayı başarıyor. Bahadır Öztürk. Erdal Rakip. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. İşte şans. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Yeniden deniyorlar. Göz korkutan bir deneme. İyi vurdu. Gol! Antalyaspor golü buluyor. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Substitution in progress.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Güray Vural. Ve şut.
Belli ki risk alacak havada değil.
Yakalamaya çalışıyor.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Güzel mücadele etti. Larsson. Şimdi kontratak zamanı. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Gajic oyuna girmek için kenarda.
The goal scorer after 81 minutes is number
Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
43.
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Substitution.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Seri paslaşmalar ilerleyecek bir yol buldu. Koşan arkadaşına doğru Cenepo. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Vuruyor. İleriye oynuyor. İleriyi gördü. Geçmeyi başardı. Ve şut geliyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Geri dönmek zorunda kaldı.
There will be 3 minutes added time.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Vites yükseltiyor. Larsson offside tuzağından sıyrıldı. Boş alana iyi pas. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Larsson. Tekrar deneme şansı doğdu. Tam adres. Kafa! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar. Ve maç bitti. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti. Ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Hop oturup hop kaldıran bir müsabakaydı. Daha da önemlisi sonucu da adaletli oldu.
Efendim, kıran kırana karşılaşmada gol düellosunda
Müjdat, sana da teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
kazanan çıkmadı. Göztepe 3, Antalyaspor 3 maç sonucu. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Sağ olun destekleriniz için.
Please use parking.